Çöle bütün iyi niyetimle girmiştim. Çöle bütün iyi niyetimle ve aptalca girmiştim. İhanetin sarı ve sonsuz olduğunu çok sonra öğrendim. Beni çölden geri getirdiklerinde uykumda pembe köpekler görüp gülümsüyordum. Dışarıda aşklar ve anılar bıraktım. İçeride adımlarım kısa, bakışlarım uzak kaldı. Oysa ben soğuk ve sisi sokakta kol kola bıraktım. Kırık havaları nasıl sevdimdi. Sizinle tekrar karşılaşsam ölürüm gibiydi. Oysa her şey paranoya ve şizofreniydi. Olmayacak geri dönüşleri, ayinleri size bıraktım. Yüzümü ve anılarımı çıkaracak kadar güneşi yoktu yazların. Ben sizi nasıl da ağır, nazlı ve dur bakalım sevdiydim. Ben sizi sahrada yağmurları bekler gibi beklemedi miydim? Bir gülün soluklanma vaktiydi. Sonsuzdu, pembeydi. Cam üstüne cam, oradaydım. Beceriksizliğin kumral ve geçici mevsimleriydi. Ben size görkemli ne varsa hepsini bıraktım. Ve kendi göğsünde büyüdüydü çocukluğum. Yüzümü yok edecek aynayı buldunuz sonunda. Avutun beni, çoğaltın beni, sırrınız oldum. Hep bir şiirin sonu gibi konuştum. Her dize başka bir şiirden geldi. En son yanıtı buldum. Oysa çocuktum. Gün gümüştü, sahra sarıydı. Belgesel bir aşktı. Her şeyden benzin uçtuydu. Çocuktum. Şaşkınlığımdan guatrımı yuttuydum. Olurdu böyle şeyler. Avuttunuzdu beni. Nerenize yerleştim. Yüzümü ve anılarımı çıkaracak kadar güneşi yoktu yazların. Ağır ve nazlı. Ben sizi develer tellal değilken de sevdiydim. Var ettinizdi beni. Hem de yok ettinizdi. Bense bir çocuğun rüyasındaki kar topu kadar gerçek olmak mı istedim? Şimdi durdurun beni. İndirin beni tesellimden. Ey ruhum, sen yola çık. Ben aklımı eski bahçeye gömeceğim. Bu yaylım ateşlerinde yıkanıp sana geri döneceğim.